Ankara'daki boşanma davasında akıl almaz bir kriz yaşandı. Çift tuvalet fırçasını paylaşamadı. Mahkeme fırçanın değerini belirlemek için bilirkişiye başvurma kararı aldı.
Evet.
Hayatlarını paylaştılar ancak tuvalet fırçasını paylaşamadılar.
Tuvalet fırçasını. Bunun için insan birbirine girer mi?
Bunun ne olacak ya? Olsa ne, olmazsa ne yani? Kınıyorum. Ben böyle şeyleri kınıyorum.
Ya kadına verilmeli ya da çöpe atılmalı.
Kadında kalsın. İşi gücü onun, onun iş yapmak çünkü.
Ankara'da yaşayan çift anlaşmazlık nedeniyle boşanma kararı aldı. Sahip oldukları mal ve eşyaların paylaşılmasına karar verdiler.
Müvekkil bayan aldığı bu eşyaların tam olarak listesini getirdi. Biz de bunlar üzerinden e, mahkemeye bir dava açtık.
Eğer evlilik birlikteliğinde alındıysa eşit olarak bölünmekte fayda var.
Çok maddi değer koymaz ama manevi belki değeri olabilir, ona da bir şey diyemeyiz.
Paylaşılacak olan eşyaların yazılı olduğu listede koltuk, kanepe gibi ürünler markalarıyla birlikte belirtilmişti. Ancak o listede çok ilginç bir ürün daha vardı. O da tuvalet fırçası.
E kadında kalsın zaten, tuvalet kadın temizler.
Erkekte kalsın.
Çöpe atarım ben, kabul etmem.
Aa, ben kullanırım temizse.
Kız niye giriyor?
Yani siz bu ister misiniz?
Hayır hayır kızım, doğru çöpe gider o.
Yeni boşandığım için eşime verirdim ben. İşte o kullansın.
Ya gereksiz bir şey. <laughs> Ya ben de ayrıldım ama hiçbir şey talep etmeden ayrıldım. Hiçbir şey de almadım yani.
Ziynet eşyaları başta olmak üzere önemli varlıklar paylaşıldı. Ancak aralarında tuvalet fırçasının da olduğu paylaşılamayan eşyalar da vardı.
Bunun değeri ne ki kardeşim?
Ne kadardır?
Vallahi bilmiyorum ki ben bunu bayanlar bilir de.
Ya vallahi iki yüz elliden aşağı değildir. Çelikse daha pahalıdır. yüz liraya düşer herhalde.
elliye düşer, elliye.
Mahkeme listedeki eşyaların tek tek bedelini belirledi ancak eşyaların kullanıldığını ve değerinin düşeceğini söyleyerek bir kişiye gönderdi.
Yani kısacası bir kişi şu an tuvalet fırçasının ne kadar yıprandığını ve yıprandıktan sonra da değerin ne olacağını tespit edecek ve ondan sonra mahkeme bu yönde bir karar kuracak.
Bir kişinin suçu ne, gidecek buna fiyat koyacak. At çöpe gitsin ya.
Bir tuvalet fırçası için bir aile bu kadar birbirine düşer mi yani?
Kim istiyorsa bence ona versinler. Başka yapacak çare yok değil mi?
Çok önemli bir şey de değilmiş yani, hangisinde kalırsa.
Bence de fark etmez yani, boşandıktan sonra, yuva dağıldıktan sonra.
Altını birine vereceğiz, üstünde birine vereceğiz. Karı koca payı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.